Herkese merhaba. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bugün yine sizlerle birlikte kanunda fiske uygulamaları ve tremolo üzerine bir çalışma yapacağız. Umarım faydası olacaktır sizler için. Çok teşekkürler. Hadi başlayalım. Öncelikli olarak tremolo nedir? Onunla başlayalım. Tremolo bir çeşit süsleme şeklidir. Şöyle iki çeşit tremolo vardır. Birincisi parmakla yapılan parmak tremolo. İkincisi de bilekten yapılan bilek tremolo. Biz önce parmağı bir görelim. Parmaktan yaparken tremolemizi işaret parmağımız telin üzerine getiriyoruz ve hafifçe bakın burada fazla güç uygulayamazsınız çünkü tek parmağınızla yapıyorsunuz bunu. Herhangi bir yerden destek almıyorsunuz. Dolayısıyla bir parmağın ancak verebileceği maksimum güç ne kadarsa parmağınızın o kadardır. Burada parmağımı, baş parmağımı alttaki tele, mesela do'ya koyuyorum. Re'ye yapmak istiyorum tremole, parmak tremolemi. Baş parmağımı do'ya koyuyorum hafifçe. Tabii böyle dayamıyorum kuvvetlice. Sadece de üzerine koyuyorum. İşaret parmağım da Re'nin üzerinde. Bakın hareket bu. Şimdi aynı şekilde do'ya yapmak istersem Si'ye koyuyorum baş parmağımı. İşaret parmağım do'nun üzerinde. Yine Si'ye dokunup La'ya değmek istiyorum. Baş parmağımı La'ya koyuyorum. İşaret parmağım Si'ye geliyor. Şimdi bunu tekrar bir yapalım. La, Si, Do yapalım. Baş parmağımı sol'a koyuyorum. Si'ye geliyorum. Do'ya geliyorum. Burada önemli olan baş parmağınızın vurmak istediğiniz perdenin bir altında olması. Ben Si'ye dokunmak istiyorum. Dolayısıyla baş parmağımı La'nın üzerine getiriyorum. Do'ya değmek istiyorum. Baş parmağımı Si'ye getiriyorum. Şimdi bunları parmak tremolo. Bunda çok fazla bir efor uygulamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sadece parmakla yapıyorsunuz. Bir de bilekten dediğimiz tremolemiz var. Orada amaç bilekten bir güç alıyorsunuz ama hiçbir zaman kolunuz değil, sadece bileğiniz oynayacak burada. Sanki bir arabanın sileceği gibi, silecin hareket ettiği gibi. Bakın hareket şudur.
Bu hareket. Bunun için önce sağ elimizin ayası değil şu kısmını eşiğin sağ tarafına, bu tarafına, eşiğin bu tarafına uygun bir yere pozisyonunu alıyoruz. Mesela yine ben do yapmak istiyorum. Do'ya getiriyorum işaret parmağımı. İşaret ve baş parmağım kapalı bir pozisyonda. Bakın bu şekilde. Şöyle bir kırk beş derece bir açıyla koydum. Elimin bu kısmını eşiğin diğer tarafına, sağ tarafına getirdim. Koydum. Pozisyonlandırdım. Ve do'ya tremolo yapmak istiyorum bileğimle. Bilekten tremolo yapmak istiyorum. Dolayısıyla burada koyduktan sonra elimi do'nun üzerine getirdim ve şu hareket. Burada çok fazla eğer eşiğe yaklaşırsanız parmağınızı ses metal gelir. Bakın. Bakın. Mümkün olabildiğince ne kadar çok kanunuzun ortasında bir noktaya elinizi getirebilirseniz parmağınızı o kadar iyi olur. Gördüğünüz gibi bir daha yapalım. Sol'den başlayalım. Burada amaç sadece bileğin oynaması. Kol değil. Bu kol değil. Sadece bilek oynayacak. Bilek ve sanki bir arabanın sileceğin çalıştırması gibi. Fasılalı çalışır gibi. Böyle yavaştan ritmik olarak sonuçta bunu hızlandırıyoruz. Bakın. Burada destek alıyorum ben burada tabii ki. O yüzden elimizi, elimizin bu kısmını eşiğin sağ tarafına koyarak destek alıyoruz. Hangi tele vurmak istiyorsanız eliniz o tele, o telin yanında ve onun üzerinde olması gerekiyor. Elinizin bu kısmını ben eğer do'ya yapmak istiyorsam ben do'ya en yakın bir yerde pozisyon alıyorum. Koyuyorum sağ tarafına. Bakın. Şu değil. Bu değil. Bu havada değil. Eliniz, ben eliniz eşiğe değecek ama üzerine fazla yaslanmayacaksınız. Sadece değecek. Çünkü buradan güç alıyorsunuz. Eğer çok fazla eşiğin üzerinde yüklenirseniz eşiğe zarar verebilirsiniz. O yüzden yüklenmeden sadece eşiğin sağ tarafında bir yerde do'ya yapmak istiyorsanız do'ya bakın.
Eğer çok fazla eşiğe yakın bir yere yaparsanız daha önce söylediğim gibi ses çok temiz çıkmaz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu tremoleydi. İki çeşit tremole gördük. Bir parmak ve bir de bilekten yapılan tremole. Bir de burada önemli bir şey. Fiske nedir ona da bir bakalım. Fiske teli bir çeşit susturma şeklidir. Burada önemli olan kısım sol elinizin baş parmağı ve sağ elinizin işaret parmağı şu şekilde ve orta parmağınızla işaret parmağınız karşıya bakıyor. Orta parmağınız baş parmağınızın üzerinde ve baş parmağımızın et ve tırnakla kesiştiği yeri telin üzerine getiriyoruz. Şimdi burada önemli olan şey bileğin oynamasıdır. Hiçbir zaman kol oynamayacak. Kol değil, bilek sadece. Eğer bunu bütün kolunuzla yapmaya kalkarsanız hata yaparsınız ve çok yorulursunuz. Bir süre sonra kolunuzun bu kısmında bir ağrı hissedersiniz ve aynı zamanda zaten hızlanamazsınız da. Bu her zaman sadece bilek. Bilek. Baş parmağınız ve orta parmağınızı üstüne getirip baş parmağımızın et ve tırnağının birleştiği yeri telin üzerine getiriyorsunuz.
Burada dört defa yapabilirsiniz benim yaptığım gibi. Zamanla bunu hızlandırabilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş hem tremoleyi, hem parmak tremoleyi, hem bilekten tremoleyi, hem de fiskeyi görmüş olduk. Teşekkürler.